Değerli arkadaşım, ABC bir üçgeninde AD açıortayı verilmiş. Çevre 24 santim. Çevreden şu verilen kenarların uzunluklarını bir çıkaralım. 5 3 daha 8, 24'ten 8 çıkınca 16, x'i de çıkarırsam 16 eksi x AB'nin uzunluğu olacaktır. İç açıortay formülünü kullanacağız. Yani ne yapacağız? AB'nin 16 eksi x'in AC'ye oranı, x oranı tabanların oranlarına ne olacaktır? Eşit. 3'ün 5 oranına. Çapraza girdiğimizde 80 eksi 5x eşittir. Buradan ne gelir? 3x. Eksi 5x'i karşıya atarsam 80 eşittir 8x'ten her tarafı 8'e böldüğümüzde x'i 10 bulmuş olurum. Doğru seçeneğim de Edirne olur. Değerli arkadaşım, arkana yaslan, güzel tatlı bir soruyla karşındayım. Ön yüzü sarı, arka yüzü mor olan üçgen biçimindeki bir kağıt. Şekil 1'de verilmiştir. Şekil 1'deki kağıt kesikli doğru boyunca ok yönünde katlandığında A noktası BC kenarı üzerinde E noktası ile çakışıp şekil 2 oluşmaktadır. Gel biz şekil 1'den şekil 2 oluşturalım. Yani şurası ne olacaktır? E olacaktır. Doğal olarak biz bunu katladığımızda şurada bir açıortay oluşur. Açıortay olduğuna göre burası 3 ise burası da 3 olmalıdır arkadaşım. Şöyle bir şey yapalım. ABC üçgeninde açıortay formülüne göre AD 3 ise AC 3'ün katıdır. DB 5 ise BC 5'in katıdır. ADC ile DEC eş üçgenler olacağından dolayı arkadaşım burası 3 ise burası da ne olmalıdır? 3K olmalıdır. Geriye BE'ye ne kalır? 2K kalır. Tabanlarla alanlar oranı vardı ya, onu kullanacağım. 2K'ya 2A olan alan düşer. 3K'ya 3A oranı düşer. Peki arkadaşım DEC'ye 3A düşerse ADC'ye de 3A düşer. Şimdi durdurdum. Şekil 2'deki mor alan. Şekil 2'deki mor alan DEC yani 3A'dır. 3A'nın diyor şekil 1'deki sarı üçgenin alanına oranı sorulmuş. Şekil 1'deki sarı üçgene bakalım. 3A, 3A daha 6A, 2A daha 8A olacaktır. A'lar birbirini götürür. Doğru seçeneğim 3 bölü 8 ile Denizli şıkkı olacaktır. Anlaştık değil mi? Değerli arkadaşım, sorumuza baktığımızda CD dış açıortay, yani burası dış açıortaysa yarım ay oluşturacağız. Hemen formülümüzü 4'ün x oranı. Evet arkadaşım, 9'un 6 artı x oranına eşit olmalıdır. 9'un 6 artı x'e. Çapraza girdiğimizde 24 artı 4x eşittir. Buradan ne gelecektir? 9x, 4x'i karşıya atarsam 24 eşittir 5x'ten x eşittir 24 bölü 5. Yani doğru seçeneğimin Adana olması gerekir.
Değerli arkadaşım, sorumuza baktığımızda ABC ve BDC birer üçgen verilmiş. Yalnız bu üçgenlere baktığında ikisinde de açıortay görüyorsun. Öncelikle büyük üçgende bir iç açıortay formülünü kullanalım. AB 30 ise BE 30K'dır. AC 18 ise EC 18K'dır. Şimdi DBC üçgenine gitmeni istiyorum. Burada bir açıortay formülü, iç açıortay formülünü kullanacağım. BD 20 bölü DC'nin oranı eşittir BE'nin EC'ye, tabanların oranlarına. Yani 30K'nın 18K oranı. Hocam K'lar birbirini götürdü. Sıfırlar birbirini götürdü. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 6. Çapraza girdiğimde DC uzunluğu 6 kere 2'den 12. Doğru seçeneğimi de Bursa bulmuş olurum. Değerli arkadaşım, AB x kaç santimdir diye sorulmuş. Bak, OB bir açıortay doğrusu. Açıortayda kola inen doğrular dik olmak zorundadır. Yani bunlar 90 derece ve birbirlerine nelerdir? Eşittir. Bak BCD'de 30 60 90 üçgenini yakaladım. Şurası 60 derece. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. EB ile BD birbirine eşittir. Doğal olarak EB'nin de 3 olması gerekir. Burada 90 45 ne var? 45. 45'e 45'te hipotenüs kök 2 katı kadar oluyordu. O halde doğru seçeneğim 3 kök 2 ile Bursa seçeneği olmalıdır. Değerli arkadaşım, sorumuza baktığımızda ABC üçgeninde CD kenarortay, AE açıortay. FC'leri hemen şuraya yerleştirelim. 3K dersem evet DF'lere ne derim? 2K derim. Bize x sorulmuş. Önce şuna bakmanı istiyorum. ADC üçgeninde açıortayımız var. O zaman tabanlarla kenarlar orantılıydı. 2K'ya 2A derim. 3K'ya 3A derim. AD ile DB birbirine eşitse burası da 2A. O zaman şimdi ABC üçgenine bakmaya ve burada da yine açıortay formülünü kullanacağım. 4A'nın kime? 3A'ya oranı tabanların birbirine oranına eşittir. Tamam mıdır arkadaşım? Öyle çok zorlanacağım bir taraf yok burada. 3 ile 6 sadeleşti. 2 çapraza girdiğinde x eşittir 8. Doğru seçeneğimi de Adana bulmuş olurum. Değerli arkadaşım, yaslan arkana, geldim buraya değil mi? Yine çok tatlı bir soruyla karşı karşıyayız. Bak şimdi AD açıortay. AB 10, AC 15 verilmiş. X'in alabileceği en büyük değer soruluyor. Şimdi soruya şöyle başlayacağım. AB'ye paralel D'den bir doğru gönderelim. Bunların ikisi paralelse bak burası çizik açısıysa Z kuralı gereği burası da çizik açısıdır. Hocam şuraya bir isim ver bakayım. AED üçgeninde bir ikizkenar üçgen yakaladık. Bu arkadaş bu arkadaşa eşittir. Ben buraya A dersem buraya da A derim. Geriye EC uzunluğu tamamı 15 olduğuna göre 15 eksi A kalır ki benzerlik yapacağım. Hocam nasıl bir benzerlik? 15 eksi A'nın tamamı oranı yani 15'e oranı eşittir.
Tabanların birbirine oranına A bölü 10'a. 10'u 5'e böldüm 2, 15'i 5'e böldüm 3, çapraza girdim 3A eşittir. Çapraza girdiğimde 30 eksi 2A'dan şutladım 5A eşittir 30'dan A eşittir 6 kalır. Hadi gel yerleştirelim. Biz A'yı 6 bulduk. A'yı 6 bulduk. Senden istediğim bu sarıyla çizdiğim üçgene bakmanı ki burada ne yapacağız şimdi? Üçgen benzerliğini kullanacağız. Üçgen benzerliği gereği x'in alabileceği 6 ile 6'nın toplamından küçük, 6 ile 6'nın farkından ne olmak zorunda? Büyük. 0 ile x 12 arasında alabileceği en büyük değer ne olmalıdır? 11. Doğru seçeneğim de Bursa yapmış olur. Yaslan yaslan, yine efsane soru. Arda arda efsane sorularla karşındayım. Değerli arkadaşım bize BC kaçtır diye sorulmuş. Soruya şöyle başlayalım. Buraya alfa diyelim. Burasına ne olacaktır? Alfa olacaktır. Değerli arkadaşım şuradaki açıya beta dersem alfa ile beta'nın toplamı dış açısı olan E'yi verecektir. Alfa artı beta. Peki hocam AEF üçgeni bir ikizkenar üçgen olduğuna göre burası da alfa artı beta ki arkadaşım iki iç açının toplamı komşu olmayan bir dışı verir. Yani alfa neyi toplarsam alfa artı beta yapacaktır? Beta ki biz EC iç açı ortayını bulmuş oluruz. İç açı ortay formülünü kullanacağım artık. Neydi? Kenar 15'in kenarların birbirine oranı BC'ye oranı kime eşittir? Tabanların birbirine oranına 6 bölü 8'i. 6'yı 3'e böldüm 2. 15'i 3'e böldüm 5. 2'yi 2'ye böldüm 1. 8'i 2'ye böldüm 4. Artık çapraza girmek kalıyor. 5 kere 4 20. Kimi verir? BC uzunluğu. O halde doğru seçeneğimin Bursa olması gerekir. Gerçekten basit ama görmesi zor olabilecek çok tatlı sorulardan. Haydi yolumuza devam edelim. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda şekil 1'deki ABC üçgeni kartonu B köşesi AC doğrusu üzerine gelecek şekilde katlandığında şekil 2 elde ediliyor. Şekil 1'in çevresi bana sorulmuş. Peki arkadaşım bu katlandığında bizim DB üstü şuraya geliyormuş ya. Burası 5 ise doğal olarak bizim BD'nin ne olması gerekecektir? 5. Burada ne oluşur bir de katlamada? İç açı ortay oluşacaktır. B üstü C'ye 3. Ben buraya A dersem burası da A'dır. DC de 6 idi. Ben ABC üçgeninde iç açı ortay formülünü kullanırsam yani hocam A'nın evet arkadaşım A artı 3 oranı tabanların birbirine oranı eşittir. 5'in 6 oranı. Çapraza girdim. 6A eşittir 5A artı 15'ten A eşittir kaç gelir? 15. Hadi gel yerleştirelim. A'mız 15. Burası da 15'tir. Şekil 1'in çevresi soruluyor. AB uzunluğu 15. BC uzunluğu 11. Evet, AC uzunluğu da 18. Topladığımızda 15, 11 daha 26. 26 ile de 18'i topladığımda 44. Doğru seçeneğimi Bursa yapmış olur.
Değerli arkadaşım, I noktası AB üçgenin iç teğet çemberin merkezi olduğuna göre AB artı AC toplamı kaçtır? İç teğet çemberin merkezi ne olacaktır? İndirdiğim dikmeler açıortay oluşturacaktır. O halde bunların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Ayrıca iç teğet çemberin merkezinden indiğim dikler ne yapacaktır değerli arkadaşım? Bunları birbirine eşit yapacaktır. Haydi gel bir de buradan indirelim bir dikmemizi. Yani arkadaşım şu noktanın şu noktaya, bu uzunluğunda bu uzunluğa birbirine eşit olması gerekir. Peki arkadaşım burası iki eşit parçaya böleceğine göre 45'e 45, 90'ın karşısı 3 kök 2 ise o zaman 45'in karşısı 3'e 3. Aynı mantıkla 3'e 3 olur burası da. Hocam bu iki uzunluk birbirine eşit olduğuna göre ben buraya A dersem buraya A derim. Bu iki uzunluk birbirine eşit olacağına göre bak burası 90, şurası 90. Buraya B dersem buraya da B demek zorundayım. Dikkat edersen BC uzunluğu A artı B'ye, bunun sonucu da verilmiş bize 15 eşit. Bana sorulan AB uzunluğu. AB uzunluğu 3 artı A demek. Bana sorulan AC uzunluğu. AC uzunluğu 3 artı B demek. 3 3'ten 6 yapar. Hocam A artı B'yi de zaten 15 bulmuştum. Eklersem doğru sonucumu 21, yani Edirne seçeneğini bulmuş oluruz.